Sevgili arkadaşlar, felsefemizin ilk konusuyla ilgili bir soruyla karşınızdayız. Bu parçadan aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz diye soruyor. Sonra paragrafa baktığımız zaman ilk uygarlıklar doğaya karşı kendilerini korumak zorundaydılar. Bu uygarlıklar insani zorunluluklarından dolayı gerçekçiydiler. Somut evrende gerçeklerin içinde yaşıyorlardı. Ussal gelişimleri somut gerçeklerin üstünde yorum yapacak kadar gelişmemişti. Aklın soyutlamaya yönelişi mitolojiden felsefi düşünceye geçişle başlamıştır. Sizlerin de hatırlamış olduğu gibi felsefenin ilk konusunda Thales Arke'ye su demişti. Arke evrenin ana maddesi demektir. Thales yaşadığı dönemde mitolojiye karşı gelerek e, felsefi düşünce olarak suyu belirtmişti. A seçeneğine baktığımız zaman felsefe ve mitoloji birbirini tamamlayan oluşumlardır diyor. Paragraftaki ifadeye göre de mitolojiden felsefi düşünceye geçişle başlamıştır ifadesini gördüğümüzden dolayı bunun söylenemediğini anlıyoruz. Cevabımız A seçeneğidir.